Yani İslam kelimesi ve mensupların Müslüman ismini alması sonradan gerçekleşen bir şey. Buradaki insanların Peygamber Aleyhisselam'la ilişkisinin, ilk inananların ilişkisi gerçek manada bir inanma ilişkisi. Bak, iman değil. Şimdi bir şeyden haber veriyorsun sen. Bir şey anlatıyorsun bana ve ben sana inanıyorum. Yani başına gelen bir olayı birilerine anlatıyorsun ve bu insanlar iki şeye inanıyorlar. Bir, olayın gerçek olduğuna, iki, bu olayın salih bir hadise olduğuna, iyi bir şeyin habercisi olduğuna, peygamberliği işaret ettiğine ve buradan bir hayır çıkacağına inanıyorlar. Hazreti Hatice annemizin imanından sonra Hazreti Ebubekir inanıyor Peygamber Aleyhisselam'a. Ve inandığı şey sadece başına gelen vakanın gerçekleş, gerçek olmuş olması değil, aynı zamanda bunun bir peygamberlik olduğu. Ama henüz bu peygamberlikten ne çıkar? Yani bunun hesabı, planı nedir yani? Hani burası çok mühimdir. Bazı şeyleri gördüğümde inanılmaz derecede etkileniyorum. O gün Allah Resulü Aleyhisselam'ın bazı sözleri, Müslümanların tavırları ürpertiyor beni şu konuda. İnanılmaz derecede bu işin, bu hak davanın âli olacağından eminler. Yani akıl almayacak bir işe kalkışıyorsun ve zerre kadar başarısız olacağına, akamete uğrayacağına, fiyaskoyla sonuçlanacağına dair zerre şüphen yok. Bu çok normal bir şey değil yani.